Erdoğan'ın en büyük rakibi belli oldu. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olması beklenen Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük rakibi belli oldu. Vatandaşlar, geçim sıkıntısı kendi gündeminin en başına koyarken bunu işsizlik, adaletsizlik ve ahlaki sorunlar takip etti. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olması beklenen Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına Millet İttifakı'nın kimi çıkaracağı merak konusu olmaya devam ediyor. Vatandaşlar ise Erdoğan'ın rakibini değil kendi sorunlarıyla ilgileniyor. Size göre ülkemizin en büyük sorunu nedir sorusuna vatandaşların yarısından çoğu hayat pahalılığı cevabını verdi. Vatandaş geçim sıkıntısı kendi gündeminin en başına koyarken bunu işsizlik, adaletsizlik ve ahlaki sorunlar takip etti. Hayat pahalılığı ve işsizlik sorununun bir an önce çözülmesi gerektiğini belirten isminin açıklanmasını istemeyen uzman, bana göre de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en büyük sorunu ve rakibi bunlar. A'dan Z'ye yapılan zamların gerekçeleriyle vatandaş ilgilenmez. Onlar pazardan, marketten ucuz ürün alıp evine götürebiliyor mu ona bakar. Evde iş bulamadığı için halen tüketici olan çocukları için iş bulunmasını ister. Bu sorunlar çözülmeden iktidar partisi beklediği oy oranının çok altında oy alır dedi.